Merhaba. Seni gördüğüm için tepe taklak oldum böcüşüm. Hmm. Aa! Hazır olduğunda böcüşüm.
Ha, ha, kara kedi neler oluyor?
Masum olduğumu biliyorsun, öyle değil mi böceğim?
Oyun oynama ve bana böceğim deme. Bu çok ciddi.
Sana hiç yalan söyledim mi böceğim? Harika bir iş böceğim. Ee, sizinle de görüşürüz Leydim.
Ha? Kara kedi, mesajımı aldın mı?
Evet. Bana devamını anlat Dedektif Lady. Söyle bakalım şüphelimiz kim?
Ha!
Çok zekice Leydim. Çok maharetlisiniz.
Hazır mısın kara kedi?
Senin için hep hazırım Leydim. Beni ekmeğe karar verdiğini sanmıştım Leydim.
Seyirciyi üzer miyim?
Sen onu dinleme. Böcecik biraz kıskançtır.
Hey, hani bana bir daha böcecik demeyecekti? Korkak kedi.
Anlamaya hazır mısın Leydim?
Ha, televizyona çıkmayı sevdiğini kabul et.
Sahne beni germiyor böcecik.
Suyla kötülerle savaşır.
Tabii ki. Fena değil böcekçik. Evet, tüylerime bakmalıyım Leydim. Kedilerin hazırlanması biraz uzun sürer. Leydim, şuna bir baksana. Ne, Uğur böceği neler oluyor? Leydim. Leydim ama onu oraya nasıl götüreceğiz açıklar mısın?
Ulan.
Emredersiniz Leydim. Bırakır. Her zamanki gibi harikasın Leydim. O sizindir Leydim.
Bakarız.
Seni bekleyeceğim Leydim. Bu da Kara Kedi Ekspres hizmeti. Dev bir yaratık mı sipariş etmişsiniz Leydim? Devam et Leydim. Seni bekliyorum Leydim. Deniz tuttu. Yelkenleri açma zamanı geldi Leydim. Cevabı biliyor olmanız lazım Leydim. Her şeyi yaparım.
Kedicikler önden.
Sadece geriye kalan biz olmamızın bir önemi yok bu Gabu. Çünkü sonunda her şeyi düzelteceksin.
Kara kedi.
Burada kalıp dinleneceğim Leydim. Evet bu Gabu. Sudaki balık gibiyim.
Hayır.
Sözünü tuttuğun için sağ ol Leydim.
Dikkat et.
Oh, affedersiniz Leydim.
Ha?
Matematiği unuttum. Leydim bu son olsun.
Ay.
Tatlı bu Gabu, katılıyorum. Ama şans nerede göremiyorum.
Bu arada benimle dans eder misin şurada?
Dans edelim hemen Leydim.
Ha?
Seni görmek harika böcüğüm. Yine barışı birlikte sağlayacağız sanırım ha? O zavallı böcüğüm. İşte başka bir süper kötü daha seninle ilgileniyor. Çok üzgünüm ama Lady'mle ilgilenecek tek kişi benim. Her şey yolunda mı Leydim?
Kendini cesur sanıyorsun değil mi kara kedi? Kedilikten korkaklığa dönüşüm!
Aa evet, çok korktum. Gel Leydim, buna bir son verelim.
Kara kedi dur.
Leydim?
Korkma kara kedi. Bunu başarabiliriz.
Haklısın Leydim. Güçlerim yok olmuş olabilir ama biz hala harika bir ekibiz. Leydim, çok korkuyorum.
Ha?
Aynı sen ve ben gibi Leydim. Çak bakalım.
Çak bakalım. Ben siz de iyiyiz.
Evet ama sen yanımda olunca her şey daha güzel Leydim. Ee, e, Leydim sanırım yapışkan ortamlara daldım. Ha, Leydim sen gelene kadar bu gece tam bir kabustu. Arkanda durun Leydim.
Beni takip et.
İstediğin yere Leydim.
Işığım.
Biliyorum Leydim ama eğer o olmasaydı ilişkimiz farklı olabilir miydi? Havada olması gerekiyor. Haklıydın Leydim. Ona bir tuzak kuracağız. Partiyi asla kaçıramazdım Leydim. Özellikle de bu misafirlerle. Leydim? Peki kahraman planımız neydi Leydim? Bundan nasıl kurtulacağımızı düşünemiyorum Leydim. Yanındayım Leydim. Mucizevi önerilerin var mı Leydim? Süper kötüyü sonunda susturmuşsun Leydim ha? Ne dersiniz o? Leydim misin iyi? İyi misin Leydim? Memnuniyetle koruman olurum böcüşüm. Çok...
Dön.
Hey Leydim'e iyi davran. Yanındayım Leydim.
Tamam, tamam. Şimdi beni takip et.
Dünyanın sonuna kadar seni takip edebilirim Leydim. Endişelenme Leydim, ben buradayım. Ben götürürüm Leydim. Senden daha fazla zamanım var. Ben vermiyorum Leydim. Sen kötü akumaları yakalayan süper kahramansın. Ben sadece ultra kurnaz kara kedi. Hayır. Çünkü senin espri anlayışın yok Leydim.
Ne olur?
Seni şimdiden özledim böcüşüm.
Bana böcüşüm deme.
Gördün mü? Haklıydım. Pekala kara Leydim. Bakıyorum da bugün kolay olan sensin. Bunu asla sensiz yapamazdım Leydim. Sen en iyisisin Leydim. Açıkçası neden hiç şaka yapacak vaktin olmadığını anlıyorum Leydim. Ay, kalbim de aynı o bebeğin dolanmış bileği gibi sonsuza dek Leydim'in esiri olacak. Leydim! Çak bakalım Leydim. Miyav! Leydim bir mesaj yollamış. Bahse girerim beni özledi. Geldim Leydim. Bu da bir şakaydı Leydim. Düşünme bile Leydim. Asla işe yaramaz. Bekle Leydim. Çılpsız. Haklısın Leydim. Hiç eğlenceli değilsin. Leydim, sesini geri almışsın. Yakala Leydim. Leydim, acil bir durum var. Uzun sürmeyin. Evet Leydim. Rüyalarımın kızı aradı, pardon. Tabii. Pati desteği ister misin Leydim?
Kara kedi.
Üzgünüm Leydim. Elimden geldiğince uzun süre dayandım.
Benden uzak dur.
Bu pek kolay olmayacak mı Leydim?
Eski haline getiriyor. Yani tahminimce hatırlayamayacağız.
Tamam o zaman izninizle Leydim. Durmuşuz. Birbirimiz için yaratıldık Leydim. Bunu göremeyen tek kişi sensin. <laughs> Birbirimizle böyle karşılaşmayı kesmeliyiz Leydim. Sanırım biliyorum Leydim. Noel Baba ile birlikteyim. Merhaba böcüşüm.
Kara kedi, bu sen misin?
Tabii ki öyleyim. Başka kim seni koruyabilir ki?
Bu kostüm senin için biraz güvensiz değil mi?
Sadece dıştan. Muz kabuğumun altında bir kask ve yastık var böcüşüm.
Eğer bana bir daha böcüşüm dersen ben de sana karamuz diyeceğim.
Nasıl istersen böcüşüm. Çabuk Leydim. Bu şey sopamı şimdiden yuttu.
Ee, e, doğru zaman olduğuna emin misin Leydim? Bu ya bir tuzaksa Leydim? Bize yardım patisi uzatmak için kara kediyi taklit etmek daha iyi olmaz mı Leydim? Taklit etmek her zamanki gibi zekice Leydim. Ee, Leydim, stratejinizi biraz gözden geçirseniz sorun olur mu? <laughs> Gördün mü Leydim? Leydim, iyi misin? Leydim, biliyorsun senin yanında dövüşmeyi seviyorum Leydim. Ama asla seninle dövüşemem. Eğlendiğim ve sevdiğim anlar seninle olduğum zamanlardır. Ve bunun için her şeyden vazgeçerdim Leydim. Hey, kelime oyunu muydu bu Leydim?
Evet, biraz değişiklik iyidir değil mi?
Her zamanki gibi sana tamamen katılıyorum böcüşüm. İyi iş Leydim. Geri dönüşmek üzeresiniz Leydim.
Böcek gider.
Çoktan arkadaşlık günü için yeni bir arkadaş edinmişsiniz Leydim. Merhaba Leydim. Bu konuda seni bilgilendirmeme gerek var mı? Acele etmemiz gerek böcüşüm.
Yalnız gitme kara kedi. Bunu asla yalnız başaramazsın.
Lady'mi geri ver. Önden buyurun Leydim. Biliyor musun Leydim, en zor zamanlarda harika olduğunu fark ediyorum. <laughs> Yeni parfümü Leydim. Kokusu şey gibi. Siz ikiniz harika bir çift oldunuz. Aynı Leydim ve ben gibi. Leydim, seni kaybettiğimi sanmıştım. Oo, gitmene çok üzülmüştüm böcüşüm. Özür dilerim, kaba olmak istemedim Leydim. Lütfen bana mucizeni verir misin? Bunu dünyaya yapan aşkımızdı Leydim. Akumalanmak üzereydin. Başka seçeneğim yoktu Leydim. Seni bulacağım Leydim. Akumamı mı arıyorsun böcüşüm? Leydim.
Prensim.
Küçük kedicik çatıda leydisi olmadan yalnızca. E, merhaba böcüşüm. Peki bu ani çağrı neydi? Seni olduğun gibi seviyorum Leydim. Bana böyle şeyler söyleme Leydim. Her zaman böcüşüm.